Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bizim benim yapmış olduğum böyle böyle squishy'ler var.
Squishy.
Hangisi güzel, hangisi değil bakacağız. Şimdi başlıyoruz.
Benim tırnaklarım. Yeni yaptım.
Pelin'in tırnakları. Evet, Pelin o tırnaklara nasıl bakacak hiç bilmiyorum. Şimdi ben bir tane alıyorum. Bu iyi, bu ses çıkarıyor sanki değil mi?
Hı hı.
Bu iyi arkadaşlar.
Ben de bunu aldım. Tırnağım çıkıyordu.
Bunu beğendim. Buraya atalım beğendiklerimizi. Sen öyle anlayabilir misin?
Bu da iyi.
Bakayım. Evet, bu da iyi arkadaşlar, bakınız. Şimdi bakıyorum.
Bu ses çıkarmıyor.
Bu hiç ses çıkartmıyor fakat
Şunu dene. Benim ben yaptım.
evet, bu ikisi de hiç ses çıkartmıyor. Ama yine de şöyle dursun.
Kızlara özeline deniyorum. Bu da çok sert, hiç ses çıkmıyor.
Bu da ses çıkartmıyor.
Dur. Roblox'u seçme sakın.
Bu güzel. Bu ses çıkartıyor.
Sakın Roblox'u seç. Bu ses çıkarmıyor.
Hangisi? Bu ses çıkartıyor arkadaşlar bu. Yo, çıkartıyor.
Aa, benim tırnaklarımla bir sıkı.
Bu güzel bence. Ama en sevdiğim bu arkadaşlar. O kadar güzel ses çıkartıyor ki.
Benim de en sevdiğim bu. Ay tırnağım düştü.
Arkadaşlar bunların içinde poşetler var. Bazılarının içinde sünger var. Bazılarının içinde bulaşık süngeri var.
Ay.
O kadar değişik Pelin tırnaklarıyla uğraşıyor. O kadar çok şey var ki. Şunun içine çok güzel poşetler attım.
Dosya.
Hayır, dosya yok bunda. Bunun içine hep böyle şey, çok ses çıkaran poşetler attım.
Bazılarını.
Bunu beğendim.
Bu ses çıkarmıyor ama çok güzel.
Bakayım. Çıkarıyor.
Bu benim tırnaklarım bozuk.
Evet, bu Roblox çıkarıyor bence. Bunu da buraya atalım. Arkadaşlar böyle bir Barbie yapmıştım.
Bu hiç çıkarmıyor.
Bu hiç ses çıkartmıyor ama güzel gene de.
Çok da iyi ama. Emin.
Bu da çıkarıyor aslında Pelin.
Aa,
<laughs> Pelin tırnaklarından bakamıyor. Bu da çıkarıyor aslında. Bu, bu Joy hiç çıkartmıyor.
bu çok sert. Bu hiç.
Bunu ne yaptın?
Ama bak o çünkü ses çıkarmıyor.
Ama yine çıkarıyor Pelin.
Ona bakarsan ötekiler de çıkarıyor.
Bu da çıkarıyor bence. Şimdi buna bakıyorum. Bu da çıkarıyor. Bakayım ona.
Hayır.
Evet, bu da çıkarıyor bence.
Benim tırnaklarım bozuk.
Bu çıkartmıyor arkadaşlar.
Geldi.
Bu, bu da çıkartmıyor.
Çıkarmıyor.
Bu,
Çıkarmıyor.
bu ne ya? Bu da çıkartmıyor.
Bu da çıkar. Bu da çıkarmıyor.
Bu da çok çıkartmıyor.
Hiç.
Bu birazcık azıcık.
Hiç. Hiç.
Neyse bakalım. Bu da hiç.
Bu çok sert.
Bu, Çok değil ama attım gene buraya. Şimdi arkadaşlar bakınız. Ah, kamera. Şimdi ah ayağım yere sürüldü. Şimdi bunlardan bakacağız. Bunlar. Bunu Pelin emin misin? Çıkarıyor.
Anne çok sert bunlar.
Ama sert ama çıkarıyor.
Şu an havasını indirdim pardon. Ondan çıkarıyor.
Ama olsun, önemli olan çıkartması. Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Ben bunu ince kartonla yaptım ondan dolayı.
O zaman anne bunların bunların havasını indirirsek bunların hepsi ses çıkartır.
Hayır hiç de bile.
Evet.
Bunlar basılmıyor bile.
Anne bu da ses çıkartıyor.
Bu basılmıyor bile, bilmiyorum ama.
Ama Barbie ses çıkartıyor.
Evet, bu ses çıkartıyor. Tamam, bunu da buraya koyalım.
Oraya
Benim en çok beğendiğim hangisi oldu biliyor musun?
bu.
Hayır, benimki de bu. O kadar güzel ses çıkartıyor ki arkadaşlar, bakınız.
Kaç gündür Roblox'un açılmasını bekliyorum. Yani bir zahmet Roblox çekse.
Evet, Pelin Roblox'u bekliyor. Roblox açılsın diye ama açılmıyor. Pelin bunlardan beğendiğin ha?
Kaç saat mi dedim ben yoksa gün mü dedim?
Kaç saattir dedim.
Kaç gündür?
Evet. Arkadaşlar bu joyları kendim yaptım.
Kaç aydır?
Gerçi hepsini yani birçoğunu kendim yaptım da.
Ana izle.
Bunlar niye ses çıkartmıyor ya?
Anne telefon nerede?
Burada.
Hayır hayır Sguishy.
<laughs> Aa! Pelin ya. Evet, bizim bir de telefonumuz vardı. Aslında o da ses çıkartıyordu. Bir de telefonumuz vardı ama o yok burada.
Bak.
Şimdi şunlara bir bakacağım. Şimdi ben bunları yaptım ama bunlar niye böyle? Çok mu doldurmuşum?
Çok küçük. Çok havasız.
Of. Bunları ne yapabilirim bilmiyorum.
Ha elime bak.
Şuraları değil mi? Ya bunlar neye yarar hiç bilmiyorum. Şey yapabiliriz. Neydi? Ee, popit gibi.
Double
Bu da olmuyor. Bu da olmuyor.
Nasıl?
Senin beğendiğin hangisi oldu?
En beğendim. İki saattir söylüyorum.
Bu çıkarıyormuş. Ya Roblox olduğu için değil.
Roblox diye değil ki.
Ama şunu hiç hiç den.
Kendisi güzel.
Bak bunu hiç denemedim. Şurada dene istersen.
Ona bakarsan şurada telefon olsaydı telefon da telefonun sesi
Tamam, ben telefonu getireceğim şimdi o zaman. Bir saniye. Arkadaşlar telefonu getirdim. Evet.
Şöyle. Şöyle. <laughs>
Pelin zaten bunu böyle yapa yapa arkadaşlar bakınız ne hale getirmiş.
Hayır anne o öyle bir anne o öyleydi.
Gene çok sağlam.
Sen bana verdiğinde o vallahi öyleydi. Bak vallahi.
Ama bir şey söyle, ondan dolayı demiyorum anneciğim. Bir şey söyleyeyim, yine de çok sağlam ama yapmışım. Nasıl yapmışsam bakınız böyle bir iPhone yapmışım.
Hadi ver. Hadi ver.
Yumuşacık.
Bunlar popit de olur.
Tamam, bunu, bunu denedin mi? Bundan çıkan ses buraya doğru.
Ben sesi önemsemiyorum şu anda.
Neden?
Görüntüyü önemsiyorum.
E, bunun görüntüsü de güzel ama. Kötü mü?
Benim Roblox sevdam var anneciğim.
Roblox sevdası.
Hmm.
Tamam, herkes kendi seçsin. O zaman tamam, hadi seç. Sen hangisi? Roblox.
Ve bu.
Bir tane seçim hakkım var, ben bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunu seçiyorum.
O P T P K. Ben Roblox'tan vazgeçtim.
Pelin Roblox çok sevdiği için onu seçiyor ama Roblox <laughs> kapalı ve açılmıyor. Bakayım.
Ee,
Bilseydim daha güzel bir Roblox yapardım sana. Ben en iyisi Pelin'e çok daha güzel bir Roblox şey yapayım.
ben çizeyim istersen ben daha güzel çiziyorum efendim.
Ya ben bunu öylesine bir deneme amaçlı yapmıştım. Ama ne bileyim Pelin çok beğenecek. Roblox sevdasından dolayı.
Bilmiyorum ama benim Roblox sevdam var.
Şu da çok güzel aslında.
Anne benim tabletimdeki ekran fotoğrafım Roblox.
Ama sert.
Anne.
Hı?
Tabletimdeki ekran fotoğrafım Roblox.
Roblox. Tamam, ben sen şeye bakıyorsun. Ben çok ses çıkaranları koyacağım buraya. Bu bir. Bu iki. Bu çok çıkartmıyor ama kötü değil. Yani çok da iyi değil.
Bakayım.
Bakayım. Bu da güzel.
Anne bu iyi de.
İyi mi?
Dur.
Güç uygulamak gerekiyor ona. Evet. Tamam. Bunu koyduk. Bunu da koyalım bence. Evet, bu da güzel.
Bu iyi bence.
Bakayım. Yok, bu da güzel.
Bu da iyi.
Bakıyorum buna, emojiye. Bu da güzel.
İyiyse koyuyorum.
Bakayım. Bu da güzel.
Bu ya çok şey değil.
Güzel gibi. Bunu beğenmedim.
O ses çıkıyor.
Bu hiç ses çıkartmıyor. Bunu da beğenmedim. Şimdi Pelin tabi diyecek niye beğenmedin? Yani gerçi ses çıkartıyor. Bence de güzel bir ses çıkartıyor. Par- pardon Pelin'cim. Ah, bu da çıkartıyormuş. Şunu. Bu da minik bir ses çıkartıyor.
Ona baktın mı? Crazy Money baktım.
Evet.
Koyuyorum.
Yani bunlar çok ses çıkartmıyorlar arkadaşlar.
Anne şöyle bir şey yapalım mı?
Ne?
Şunlardan en sevdiklerimiz veya en görüntülerini sevdiklerimiz veya seslerini sevdiklerimizi ayıralım.
Buraya attık ya.
Sonrasında onlardan başka bir seçenekleri ayıralım. Sonra en sona kim kalıyorsa onu en çok sevmişizdir demek.
Tamam ama ben, ben en sevdiğimi zaten söyledim. Ben hiç bundan vazgeçmem.
Ee, sen de ondan, sen de ondan vazgeçmezsin.
En seninle burada avatar yapıyorduk biliyor musun?
O yüzden öyle bir şey yapmaya gerek yok bence. Değil mi? Belli.
Bunların ikisini eleriz. Üçünü.
Hangisi?
Dördünü.
Tamam, o zaman tamam, bunu ele, eleyerek ne yapıyoruz? Tamam. Burada.
Şunu da ele bak. Bunun yok bu.
Yo, onu seçmem zaten ben.
Bunlar direkt elendi.
Hangisi? Ya onu at onun içine. Ben onu seçmiyorum. Sen seçiyor musun?
Ne olarak? Dur. Görüntü mü, ses mi yoksa
Ben hiçbir şekilde seçmiyorum. Bunu da seçmiyorum. Sen?
yumuşaklık mı?
Ben her açıdan yani bakacağım.
Ses duydum.
Hı hı, ayağım çıtladı. Bakıyorum.
<laughs>
Bunu da istemiyorum.
Ortak karar vermemiz lazım biliyor musun?
Bunu da istemiyorum. Ama sen de bak, bak bilmiyorum ki.
O zaman bir sabret.
Tamam, ben seçtim. Şunu seçiyorum. Bu çok güzel.
Bunu seçiyorum.
Çünkü bunun içine şey bulaşık süngeri koymuştum.
Bu daha güzel olmuş valla.
Onun içinde de bulaşık süngeri var. Bunun içinde de sanırım evet. Bunun içinde ıvır zıvır bütün her şey var. Bunun içinde bunda da var bir şeyler.
Bir dakika. Beni bekle.
Bunun içinde de bütün ambalaj kağıtları var. O yüzden bu kadar çok ses çıkartıyorum.
Ben yanlış taktım.
Evet Pelin'cim, videomuz bu kadar.
Bekle. Şimdi bu kadar.
Seçtik.
Bekle. Bak ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Şöyle.
<laughs>
Çizgilerin üstünden geçiyorum. Al sen de yap.
Çizgilerin üstünden geçiyorsun.
Dur sana en büyüğünü vereyim.
Al, oldu işte. Bak geçiyorum. Hmm. Geçti.
Gecenin bir yarısı ve biz ne yapıyoruz? Ha?
Ne bileyim ne yapıyoruz, ben de bilmiyorum ki.
Uykum geldi.
Bence de artık sen yat, ben de puzzle oynayayım. <laughs>
Anne bir şey diyeceğim ben. Yatağıma geçtiğim an uykum kaçıyor. Haberin olsun.
Yo, hiç de bile uyuyorsun.
Görürsün o zaman.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.